Kıymetli seyirciler, Kemal abiyle konuşmamıza başlayabiliriz, muhabbete başlayabiliriz. O da kendi programını bitirdi, ben de kendi programımı bitirdim. Rahat bir zaman dilimindeyiz. Onun için ben böyle günlük kıyafetlerleyim. Kemal abi de rahat bir pozisyonda. Kemal abi hoş geldiniz.
Merhaba Asım Bey, hoş gördük. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Abi nasıl gidiyor Ramazan programı?
Her zaman olduğu gibi.
Allah razı olsun.
İnan bir düştük gayyaya birden. Çok böyle hani gündemde yoktu, benim gündemimde yoktu işin doğrusu.
<laughs>
Ama Amerika'daki arkadaşlar böyle bir Ramazan programı düşünmüşler.
Hı hı.
Toplantılar yapmışlar. Nasıl yapalım, nasıl edelim filan derken birisi de ortaya atmış ki Kemal abi bunu sunsa, Kemal Bey'e teklif etsek filan.
Evet.
Hani belki bir işe yarar nihayetinde. Kaç yıldan beri bir <laughs> elhamdülillah arkadaşların hüsnü zannı üzerine böyle bir fırsatı Ramazan'da değerlendirmiş olduk.
Estağfurullah, isabet olmuş.
Bir program başladı, Yeniden Ramazan diye, Kuzey Amerika gündemi içerisinde.
Evet.
3-4 farklı Ramazan programı var. Bunların her birisi ayrı bir renk işin doğrusu.
Evet.
Zaten bu konuda rehberimiz oldunuz.
Estağfurullah.
Hem teknik anlamda hem içerik anlamda tek başınıza maşallah bir stüdyo gibi
Estağfurullah.
tek başınıza yürütüyorsunuz.
Hani Levent Kırca'nın bir tane kameraman tiplemesi vardı ya, kameraman Cevat Kelle.
Cevat Kelle.
Ben de her bir şeyi yapmaya çalışıyorum ama işe yarayabiliyor mu, yaramıyor mu bilmiyorum.
Estağfurullah. İnşallah, inşallah insanların gönlünde hakikaten taht kurmuşsunuz. Programınız da onun neticesi olarak gayet yakından takip ediliyor.
Estağfurullah.
İnsanlara dokunuyorsunuz. Ya samimiyet güzel bir şey. Allah o samimiyetimizi muhafaza etsin.
Amin.
Hani büyük teknolojik şeyler, notlardan bir tanesi şöyleydi.
Amin.
Beni çok duygulandırdı. Ben yazmıştım ki işte mütevazi bir atmosferde, işte hakikaten öyle işte evde bir perdenin önünde bir tane ışık bulduk filan, yapmaya çalışıyoruz filan.
Hı hı.
Yani dekorumuz mekorumuz yok ama filan. Bir sevgili dost yazmış ki abi siz gittikten sonra zaten dekor mekor ekran kalmadı. Mesele dekorda değilmiş, mesele insandaymış filan diye.
Evet.
Hak etmediğim bir iltifatı yazmış oraya ama beni çok duygulandırdı. Dedim bu insanlara layık olmak lazım, güzel işler yapmak lazım.
Evet.
Biraz geciktik belki ama kendi adıma. Elhamdülillah şimdi de iyi gidiyor.
Estağfurullah.
Amerika'daki arkadaşlar, bizim televizyondan arkadaşlar var. Yani videolarını hazırladıkları.
Hı hı.
Biz o zaman VTR diyorduk. Bilmiyorum YouTube dünyasında bunlara ne deniyor. Henüz o literatüre alışmadım da.
Güzel arkadaşlar var, tecrübeli. Onların yaptığı işleri ben de işte takdim etmeye çalışıyorum öyle.
Allah muhafaza eylesin, Allah muvaffak eylesin, üstün muvaffakiyetler versin.
Amin, amin aziz dostum.
Kemal abi, tabii televizyon kapandıktan sonra tam anlamıyla eminim siz de öyle hissediyorsunuzdur.
Can.
Böyle yuvamız yıkılmış gibi bir hisse kapıldık. Ben mesela uzun bir süre bocaladım açıkçası. Yani topluma karışmakta bocaladım. Ne yapacağım meselesinin cevabını bir türlü bulamadım. Bulmakta zorluk çektim daha doğrusu. Siz neler yaptınız? Mesela Samanyolu kapandıktan beri neler yapıyorsunuz? Neler yaptınız şu ana kadar?
Televizyonun kapanmasıyla 15 Temmuz o meş'um girişim arasında bir 6-7 ay var malum haliniz.
Evet.
O arada biraz işte avukatlık yapmaya çalıştım. Mesleğe öyle atıldım. Bir taraftan radyolar vardı. Radyolarda bazı kendime işler bulmuştum. İşte Burç FM vardı, Radyo Mehtap vardı, Dünya Radyo vardı. Oralara gidip geliyordum. Bazı programları takip etmeye çalışıyordum. Ama acaba avukatlık mesleğinde bir iş yapabilir miyim? Bu mülahazayla mesleğe girmiş.
Hı hı.
Sonrasında zaten 15 Temmuz, 15 Temmuz'un işte bir iftira ve bühtanla üzerimize yıkılmasının ardından da yüz binlerce insanın yaşadığı göç süreçlerini, hicret süreçlerini falan yaşadık. Geldim buraya, Kanada'ya geldim. Burada tabii ayrı bir ülke, sen de Amerika'dasın. İngilizcemiz işin doğrusu çok yoktu. Yani buraya gelince anladık ki hani o tarafımız çok eksikmiş.
Evet.
Yani İngilizce önemli bir meziyet olması gerekiyormuş. Hele bir gazetecinin, bir televizyoncunun böyle çatır çatır İngilizce, işte Rusça, Almanca neyse birkaç yabancı dil bilmesi gerekiyormuş. En azından bizden sonrakiler için bu dersi çıkartmış olduk. Burada geldiğim ilk sene hemen bir okul kurduk kendi aramızda. Burada meslektaşlar, arkadaşlarım vardı.
Hı hı.
Böyle 20-25 tane talebe arkadaşı derledik, toparladık. Onlardan bir medya okulu kurduk. Seminerler başlattık. İnternet medyası, normal genel medya, habercilik, kamera, fotoğraf, neyse anladığınız bizim dilimizi hani hayata geçirmeye çalıştık.
Hı hı.
Onun dışında vakıflar var burada. 2-3 tane farklı vakıf var. O vakıfların bünyesinde diyalog faaliyetleri ama içe dönük, göç edip gelen insanlara dönük, onların motivasyonuna dönük, onların çocuklarının eğitimine dönük çalışmalar yapan vakıflar var.
Hı hı.
Bu vakıfların bünyesinde vazifeler almaya gayret ettim. Sosyal medyada çok aktif değildim. Kendi adımla hani bazen insanlar abi neredeydin filan diyorlar.
Evet.
Yani çok başarılı gazeteci arkadaşlar var. Hani onları gıyaben destekledim, dua ettim. Gazetecilik yapan işte Adem Yavuz Aslanlar gibi, hani Cevheri Güven Beyler gibi filan aktif Türkiye adına gazetecilik yapan insanlar var.
Bazı insanlar, yani kendimi işin doğrusu öyle bir yerde konumlandırmadım. Hani aktif olduğumda, o sosyal medyada aktif olduğumda zarar vereceğim insanlar, daha doğrusu benden dolayı zarar görecek çok insan vardı işin doğrusu.
Hı hı. Evet.
Zamanla, zamanla işler biraz düzeldi. Şimdi bu Ramazan'ı vesile yapmış olduk. Cenab-ı Hak böyle lütfetti. Olanda hayır vardır diyoruz.
Evet.
Hani çok da ayrıntıya girmek istemiyorum.
Evet.
Sevgili dostların, seyircilerin de vaktini öldürmek istemem. Yani benim kişisel hayatımın ne önemi var yani? <laughs> Bir varmış, bir yokmuş.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
İşte 3 yıldan fazladır bulunduğum yerde bir işin ucundan tutmaya gayret ediyorum kendi çapımda.
Allah razı olsun Kemal abi. Yani herkesin çektiği çok ciddi sıkıntılar var. Sizin de sıkıntılarınızın olduğunu ben biliyorum. Arkadaşlar anlattılar. Oradan görüştüğümüz arkadaşlar. Sonra ailenize kavuşma süreciniz de çok güzeldi. Hepimizi çok mutlu etti. Beni de çok mutlu etti gerçekten de. Rabbim bu tür sıkıntılar yaşayan herkese bu sevinci yaşatsın, tattırsın inşallah tez zamanda.
Elhamdülillah. Amin, amin. İnşallah, inşallah.
İnşallah. Kemal abi böyle saman...
Memleket yani Türkiye, evet.
Buyurun.
Yani Türkiye'de o kadar çok kavuşmayı bekleyen insan var ki, o kadar gönül, o kadar yürek, o kadar göz var ki, yani bir yanımız hep eksik. Yani tam tam olacağız mı bilmiyorum.
Evet.
Galiba ölene kadar da hiç tam olmayacağız yani. O eksikliği hep yaşayacağız bir tarafımızda. Yaşamak da lazım yani. Bir kardeşimiz, bir arkadaşımız, bir inanan insan haksız yere içeride tutuluyorsa, ekmeğinden suyundan ediliyorsa, işinden ediliyorsa, Ramazan günü iftarı sahuru yapamıyorsa bulunduğu yerde, gizli saklı yaşamak zorunda kalıyorsa, tek bir kişi bile olsa onu vicdanımda duymaya çalışıyorum.
Hı hı.
Allah duyursun, hiç o vicdan sızısını hiç almasın. Hani Hoca Efendi'nin yıllar önce söylediği bir şey var.
Amin. Amin.
Siz benden iyi bilirsiniz. Hani elimden olsa diyor, ızdırap ateşini diyor, dolaşıp herkesin gönlüne böyle bir ızdırap ateşi koymak istiyorum.
Estağfurullah.
O ölene kadar onun gönlünde yansın yani.
Evet.
Yani o çok kıymetli bir şeymiş.
Çok kıymetli, çok. Bazı insanlar bunları eleştiriyorlar, yaşanılanları anlattığımızdan dolayı da eleştiriyorlar vesaire ama en azından bu vicdanları tutuştursun diye anlatıyoruz. Anlatmaya da devam etmek lazım.
Evet, kesinlikle.
Kemal abi, Samanyolu'nda hemen hemen aynı dönemde başladık.
Kesinlikle.
Yani belki ben Moskova'ya gittiğimde siz başlamış mıydınız? Samanyolu'na gelmiş miydiniz?
Daha böyle siz benden zannediyorum bir 3-5 ay daha öncesiniz.
Kıdemliyim yani.
Meslekte abimsiniz tabii canım.
<laughs> Estağfurullah.
Biz çırak sayılırız.
<laughs> Estağfurullah. Samanyolu'nda STV zamanlarından böyle unutamadığınız bir anekdot var mı? Hatıra var mı?
Böyle anlat deyince hemen aklına gelmez her şey de ilk aklınıza gelen böyle...
Unutamadığım. Ya ilk günle son gün unutulmaz yani zaman benim açımdan. Yani ilk mesela Merhaba Yeni Güne düzenli canlı yayına başladığımız an çok önemliydi. Benim hiç aklımda sunuculuk falan yok. İşte aşağı yukarı aramızda bu konuda en tecrübeli, en hevesli ve en istidatlı sen de Yusuf Ziya abi, Allah selamet versin, sağlık afiyet versin.
Aha. Amin. Amin.
Yakından ilgileniyordu. Hani böyle sunuculuk yapmak filan ya da habercilik yapmak böyle çok bir merakım yoktu işin doğrusu. Kader beni biraz zorladı. O günkü değerli yöneticim birden bana dedi ki Cuma günüydü. Pazartesi günü Merhaba Yeni Güne çıkıyorsun. Canlı yayın.
<laughs>
Başımdan kaynar sular döküldü. Olacak şey değil. Yani kameranın karşısına geçmemişim. Daha önce hiç prompter görmemişim. İşte haber, adam akıllı haber okumamışım.
Hı.
Evet, Yusuf abi ilgileniyor. İşte terbiye ediyor sesimizi, duruşumuzu filan. Ama bir anda yayına çıkmak nereden yani filan.
Evet.
Düşün ki bir de pazartesi günü anons edildi. O an Samanyolu'nun seyircisi herkes büyüğünden küçüğüne ekran başında gözünü dikmiş, işte bir canlı yayın başlayacak. Benim önemim yok. Yani onların nezdinde Samanyolu'nun canlı yayına başlaması önemli ama kendi dünyamda da ben çok önemliyim.
Evet.
Yani oraya ben çıkacağım. Temsil edeceğim o Samanyolu dediğimiz şeyi filan.
Hı hı.
İnan sen de yaşamışsındır belki o ilk yayınlarda. Böyle bir saat, 2 saatlik bir yayında ilk bir saatte ağzım öyle kurudu ki Mehmet Emin Şekerci Bey zannediyorum, neyse bir değerli abimiz vardı.
Hı hı. Kulakları çınlasın.
Evet, Allah sağlık afiyet versin. Onunla beraber böyle ağzımda tükürük kalmadı. Yani yutkunamıyorsun.
Aha.
Yani sonra bir saat sonra biraz alıştık. Daha sonraki yıllar işte 17 sene sürdü Asım abi şeyde.
Evet.
Ana haber sayılabilir. Bir de son günü zaten son gün fotoğrafları artık medyanın dilinde her tarafta. Samanyolu ağladı, Kemal Gülen. Sanki ağlamak ayıpmış gibi yahu bizim özelde ekmeğimizle uğraşmışlar. Genelde hizmetimizle uğraşmışlar. Koca bir demokrasi dellallığı yapan, fikir hürriyetinin dellallığını yapan, demokrasi platformu oluşturan, insanları bir araya getiren koca devasa bir müessesenin kapısına haksız yere kilit vuruyorsun. Ben oturup yani güleyim mi? Yani ben kendi işsiz kaldığıma falan ağlamadım orada.
Evet.
Yani böylesine 30 yıllık, 40 yıllık bir fikir emeğinin, 20-25 yıllık bir aksiyon emeğinin sonucu bu mu olmalı? Yani herkesin gidip geldiği, bütün siyasi partilerin, iş adamlarının, farklı din temsilcilerinin gelip kendilerini rahatlıkla ifade ettikleri bir mekana sen kapatıyorsun. Tabii ki ben ağlarım ya, ben insanım ya. İnsan olan ağlar. Tabii şimdi ağladı etti filan diyorlar ama o gün hakikaten unutulmaz bir gündü.
Evet.
Gecenin 12'si işte uydudan indiğimiz gün böyle bir gidiyor bir geliyor böyle sesimiz yarım yamalak filan.
Evet abi, evet.
Unutulmayacak günlerden bir tanesi de o gündü.
Acı acı günlerden birisiydi dediniz.
Allah daha güzellerini, evet.
Evet. Buyurun tamamlayın cümlenizi.
Estağfurullah, yani Cenab-ı Hak orada böyle muhakkaten aldı elimizden. Yani tabii ki kendi payıma ben yeterince onu aktif kullanamamış olabilirim, iyi kullanamamış olabilirim. Kendi günahımın bir neticesi olmuş olabilir. Ama bir taraftan da diyorum ki Allah'ım çok güzel arkadaşlar vardı zaten gibi başka. Onların hürmetine daha güzel müesseseler lütfet. Yani yeniden ihtiyaç var yani Samanyolu gibi müesseselere, televizyonlara, mecralara ihtiyaç var.
İnşallah.
İşte zaten yaptığı program zaten onun bir nüvesini, bir çekirdeğini oluşturuyor.
Estağfurullah. Estağfurullah. Kemal abi gerçekten bizim de ihtiyacımız var ama aslında belki şu anda küfreden, bize hakaret eden insanların da ihtiyacı var. Bunun farkında değiller. Bunun farkında ne zaman olurlar onu da bilemiyorum. Son bir sorum olacak. İki hadise diye yazmıştık KJ'ye. Ben bir tanesini söyledim. Siz açılışla sonu unutamıyorum diyerek iki hadiseye bağlamış oldunuz. Son bir sorum olsun. Böyle Türkiye'den ayrılalı sizin de benim gibi neredeyse 4 yıla yaklaştı. Türkiye'ye dair bir özleminiz mutlaka vardır da neler var yani özlem olarak sıralayabileceğiniz?
Bizim ev televizyona yakındı. Çamlıca Tepesi'nin diğer tarafında oturuyordum.
Evet, hemen Çamlıca'daydı değil mi?
Yürüyerek gider gelirdim. Bazen otostop yapardım. Bazen bir tanıdık beni alırdı. Hani Çamlıca Tepesi'nden televizyona gidip gelmeyi özledim. Arkadaşlarla Eyüp Sultan'da cuma cumartesi sabahları yaptığımız kahvaltılı programları özledim. Kimse yok bunun yaptığı programlara iştirak ederdik içeride ve dışarıda, hani o kalabalık güzel programlara, onları özledim.
Evet.
Olimpiyatları artık sorma yani. Kültür Festivali ya da Türkçe Olimpiyatı adı neyse o muhteşem kalabalıkları. Yani bunu söylerken Allah'a sığınırım. Hani insanlar alkışlıyorlar filan, onu değil.
Hı hı.
Ama o hakikaten ambiyans, o birliktelik filan bir daha geri gelir mi? Yüz binlerce insanın bir araya gelip tempo tutması, aşk şarkıları, sevgi türküleri söylemeleri filan. Özledim. Evet, yani lahmacuncuları özledim, kelle paçacıları özledim. Buralarda yok. Zaman zaman sahile inip, var mı sizin orada?
Amerika'ya bekleriz. Var olmaz mı? New Jersey'de özellikle. New Jersey'de ve Houston'da çok sayıda varmış. Ben New Jersey'ye gittiğimde arada bir uğruyorum. Hele bir Ramazan abinin yeri var.
O zaman Allah şu virüsü bir an önce virüslü günlerden kurtarsın bizi.
Tavsiye ediyorum. İnşallah.
Öyle güzel günlere. Kardeşlerimiz de tek başına yenmiyor öyle şeyler. Hani dayak bile bizde tek başına yenmez.
Yok abi.
Yani dayağı da topluca yediğinde bir keyif alırsın.
<laughs>
Hani dayak yediğimizden değil de o fırçayı da hani toplu yiyince bir keyifli olur. Sonra çıkar muhabbet edersin filan. Her şeyin güzeli beraber, birlik ve beraberlik içerisinde yapılan etkinlikler, kamplar, okumalar, programlar, geziler, seyahatler, her neyse Allah yeniden o güzel günleri, şu anda da çok güzel günler lütfetti. Yani bugün kötü günlerdeyiz filan demek Allah'a karşı saygısızlık olur. İçinde bulunduğumuz günler elhamdülillah.
Haşa.
Düşün ki hapishanedeki insanlar kendi bulundukları ortam için fevkalade çok güzel, harika, elhamdülillah biz kendimizi yeniden bulduk, inkişaf ediyoruz, ruhumuzu geliştiriyoruz derken dışarıdaki insanların en küçük %1, binde bir bile şikayet etmeleri Allah'ın gücüne gider. Elhamdülillah demek lazım.
Evet.
Elhamdülillah. Ama yani insanlık adına daha güzel şeyleri Cenab-ı Hak'tan da istiyoruz yani. Bizim elimizde lütfe yaparsa bize bir lütufta bulunmuş olur. Allah nesillerimizi muhafaza eylesin ve buralarda bizi istihdam etsin.
Evet.
Bir işe yarayalım inşallah.
Amin inşallah Kemal abi. Son bir şey daha sorsam, bu planda yoktu. Sizinle de konuşmadık bunu. Ben de KJ falan da yazmamıştım.
Estağfurullah.
Tabii 23 senemizi verdik. Yani Samanyolu'nun o Çamlıca'daki binasına 23 yılımızı verdik. 1993'te başladı her şey. 2015'in işte Kasım'ında, Aralığında, çok hatırlamıyorum tarihi, bitiverdi. Ya da bir virgül koymuş olduk. Ya da bir ara vermiş olduk, bilemiyorum. Sizin seyirciye aktaracağınız, aktarmak istediğiniz mesaj olarak, sonra bizi hala takip eden, seven, muhabbet eden, hala mesaj yollayan, hala böyle şu iftiralara rağmen ya şöyle olmasaydınız ben sizi daha çok seviyordum falan diyen insanlara böyle söyleyeceğiniz mesajınız var mı?
İşin doğrusu kimseyi kınayacak değilim. Yani kendi kınanacak bir adamın başkalarını kınamaya hakkı yoktur.
Estağfurullah.
Bunu yüreğimden söylüyorum. Yani evet, hakaret edenler, küfredenler var. Onlar gönlümü kırıyor. Kırmıyor değil insanım. Fakat dönüp bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bazen benim söyleyeceğim bir şey onu öfkelendirir. Öfkesini daha keskin hale getirir ve söylemek istemediği daha ağır şeyler söyler. Öyle şeyler söyler ki dinden çıkma ihtimali vardır. Ben ona sebebiyet vermek istemiyorum. Bugün Bütün her şeye rağmen yani elini uzatan ya da uzattığımız ele tamam ben de size el veriyorum, hadi gelin bir şey daha yapalım. Yaptığınız güzel işlerin bir tanesine daha beraber su taşıyalım ya da bir tuğla koyalım diyen her arkadaşa, her kardeşimize, her dışarıdan içeriden insana gönlümüz açık.
Hı hı.
Benim kişisel olarak da gönlüm açık. Yani kendime bunu yedirmeye çalışıyorum. Zor olduğunu düşünüyorum, zor.
Evet.
Hani kalbinizde, yüreğinizde herkese bir sandalye ayırmak meselesi. Kime sandalye? Herkese diyor. Yani Yunus'un ifadesiyle gönülsüzlük meselesi.
Evet.
Yani bunu kendi kendime devamlı temrinle aman diyorum. Yani sen koca bir müessesenin bir zamanlar görünen yüzüydün. Senden dolayı kimse uzakta durmamalı. Bilakis herkesten kaçsa bile birilerinin gelip senin gönlünde yer bulması lazım. Gönlünü genişlet genişletebildiğin kadar diye kendi kendime zor da olsa temrinde bulunuyorum. Çok kızmıyorum. Yani kendi kendime hani üzülüyorum bir şeylerden ama çok kızmıyorum.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani Taif dönüşü meşhur bir beyanı var ya, Ya Rabbi bilmiyorlar. Bilseler böyle yapmazlar. Evet, hakikaten bilmiyorlar. Bilmezden gelenleri bir kenara koyuyorum. Ama çoğusu itibariyle bugün Türkiye'de bilmiyorlar. Anlatamamışız belki ya da bir kısım perdeler girmiş araya. Ne yapmak istediğimizi, insanlara ne taşımak istediğimizi, eğitimde ne yapmak istediğimizi, televizyon, radyoda ne yapmak istediğimizi, nasıl bir Türkiye hayal ettiğimizi, dünyada nereye taşımak istediğimizi, milletimizi, bayrağımızı, yani belki bunu tam anlatamadığımızdan dolayı bazı insanlar böyle yakın gözlükle bakıyorlar.
Evet.
Cenab-ı Hak onlara da hani daha uzak uzak bir gözlük lütfetsin. Yani bizden dolayı bir husuf küsüp benden dolayı diyeyim, özür dilerim, bizden demeyeyim.
Amin. İnşallah. Estağfurullah.
Benden dolayı bugün dışarıda olan insanlar bir husuf küsüf yaşamasınlar.
Amin.
Yani Murat Hüdavendigar'ın dediğini diyemem de hani Allah'ım al benim canımı, bu milleti muzaffer et diyor hani Hüdavendigar Hazretleri.
Hepimizden dolayı. Evet.
O da ayrı bir makam. Hani böyle bir şey desem riyakarlık olur. Ama yani böyle insanlara, böyle yüreklere ihtiyaç var. Rabbim benim de yüreğimi öyle genişletsin inşallah vesileyle.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Kemal abi çok teşekkür ediyoruz.
Can. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
İftara ne kadar kaldı?
Vaktinizi öldürdüm. Az kalmıştır herhalde.
Az kaldı, az kaldı iftara. Aynı saat dilimindeyiz zannediyorum. Öyle olunca
Hemen hemen. Aynı saat dilimindeyiz.
az kaldı inşallah. Kemal abi çok teşekkür ediyorum.
Yani ben teşekkür ederim.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Bilmukabele Rabbim bütün sevenleri kavuştursun.
Amin, amin. Görüşmek üzere.